Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video çekmeyi planlamıyordum. Aslında geçtiğimiz <laughs> yılın son gününde sizlere bir video çekmiştim. Yeni yılda 15 yöntem ile nasıl internetten para kazanılır şeklinde bir açıklamayla bir video çekmiştim. O video için gerçekten sizlere teşekkür ederim. Oldukça başarılı bir sonuç aldım o videodan ve insanların bu konuyla alakalı bilgilendirilmeye çok fazla ihtiyaçları olduğunu gördüm. O yüzden bu videoyla, yani bu konu üzerinde daha fazla odaklanıp ve daha fazla video çekmeye karar verdim. Umarım önümüzdeki videolarda da bu videolar gibi, o video gibi gerçekten tutulur ve izlenir. Bunun yanı sıra dediğim gibi size normalde bugün bu videoyu çekmeyecektim. Yarın bir video çekme planım vardı. Onunla ilgili farklı bir düşüncem vardı. Yarın olunca yine yarınki video başlığı da size sürpriz olsun. Yarın olunca yine kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Bugün neden video çektim bunu anlatmak istiyorum sizlere. Birincisi şöyle bir konu var. Bu size bahsettiğim 15 başlıkta ki konunun içerisinde 15 başlıkta, yani para kazanmanın 15 başlığındaki içerikte şöyle bir başlık vardı. Kripto para dünyasına yatırım yapın, Bitcoin alın satın şeklinde bir açıklamam vardı sizlere. Biliyorsunuz ki bugün Bitcoin rekor tazeledi. Yani 30.000 dolar seviyesine geldi. Hatta 31.000 dolar seviyesine geldi. Bunun gelmesinin birazcık geç olduğunu da söyleyenler var. Erken olduğunu da söyleyenler var. Ama bence olması gerektiği zamanda geldi diyebilirim. Hatta birazcık da geçe yakın diyebilirim. Tabii ki yükselişin daha hızlı bir şekilde olduğunu öngördükleri için benim takip ettiğim kanallardan da yine 33.000 34.000 seviyelerine ulaşacağını söyleyenler var. Olabilir. Yakın zamanlarda böyle bir seviyeye gelebilir diye düşünüyorum. Ama gelmeyebilir. Çünkü neden? Bu yarın bir gün bir haber çıkar ve küt diye bir düzeltme alabiliriz veya işte başka bir şeyler de olabilir. Şimdi Bitcoin neydi ve neden ortaya çıktı? Bunlar hakkında küçük bir bilgilendirme yapalım. Daha önce bilgilendirme yapmıştım bu konuyla ilgili kendi blog sitemde. Yine size bununla alakalı bu videoda da küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Onunla alakalı yine ekstradan bir video çekeceğim ancak her videoda yine bilgilerimizi tazelemek adına bu konularla alakalı, çünkü bir şeyin temelini öğrenmezsek, biliyorsunuz ki temeli zayıf olan bir bina küt diye çökeceği için Eğer bir şeyin temeli sağlamsa üzerine daha fazla bilgi ve daha fazla kat çıkabileceğimiz için sizlere bu konuyla alakalı temel bilgileri ara ara vereceğim. Biliyorsunuz ki 2009 yılında ortaya çıkmıştı Bitcoin. Peki nasıl ortaya çıkmıştı? Bitcoin dediğimiz gibi Satoshi Nakamoto kişi veya kişilerce bir wallpaper, yani bir bildiri yayınlayarak ortaya çıkmıştı. Bu bildiride şöyle bir şey söyleniyordu. Kişiden kişiye değer transferi, yani para transferini açıklıyorlardı. Peki bu ne anlama geliyor? Kişiden kişiye değer transferi demek aracıların ortadan kaldırılması, yani bankaların ortadan kaldırılması, yani bankaların ortadan kaldırılarak değer transferinin ortaya çıkması gibi bir şey söz konusu olarak 2009'da ortaya çıktı. Bitcoin dediğimiz para birimi çok düşük seviyelerden ortaya çıkmasına rağmen bugün 31.000 dolar seviyesine gelerek, yani daha öncesinde buna sahip olan kişileri milyon dolarlarca para kazandırmış durumda. Peki böyle bir değer, böyle bir para birimi daha fazla değer kazanabilir mi? Hala değer kazanmaya devam edecek mi? Günümüzün söz konusu, çünkü bu trende henüz katılmayanlar, bu trene henüz binmeyenler insanlar var. Toplumda çok fazla kesim var ve olmaya da devam edecek tabii ki böyle insanlar. Ama böyle insanların olması Bitcoin'in varlığını yok etmediği gibi yükselmesini de yok etmeyecek, yükselmesine de devam edecek Bitcoin. Önümüzdeki yıllar içinde Bitcoin'in çok daha fazla değerlenmesi bekleniyor. Evet. Fakat bunun belli başlı etmenleri var. Nedir bu? İşte yani insanların bu parasal sistemin gerçekten eksik yanlarını anlaması, enflasyonun ne olduğunu anlaması ve Bitcoin gibi, Bitcoin'in daha doğrusu özellikle Bitcoin gibisini geçiyorum. Çünkü neden? Bitcoin ve diğer kripto paralar birbirlerinden çok fazla farklı para birimleri, temel anlamıyla farklı para birimleri. Onlar belli başlı şirketlerin hisse değerleri olarak görünebilirler aslında. Ki baktığımız zaman da son gelişmelerde bu XRP denilen, yani Ripple coin'inin aslında bir şirket olduğunu, yani bunun gerçek bir para olmadığını, yani gerçek bir kripto para olmadığı ortaya çıktı ve mahkemece bu bildirildi. Biliyorsunuz ki Coinbase, yani Amerika'nın en büyük borsalarından bir tanesi Bitcoin, Bitcoin alım satım borsası olan bir borsa Ripple'ı kendi board'undan, yani kendi tahtasından aşağı düşüreceğini, yani yok edeceğini açıkladı, çıkaracağını açıkladı. Dolayısıyla bu ve buna benzer birçok kripto para, altcoin dediğimiz piyasalarda çok fazla olduğu için ben Bitcoin'i diğer paralardan, diğer kripto paralardan ayrı bir noktaya koyuyorum. Bunun sebebi ise Bitcoin'in tamamen bir merkeziyetsiz bir para olması ve bir kişi veya kişilerce yönetilmeyen veya işte sınırsız bir para arzına sahip olmayan bir para olması, 21 milyon seviyesinde sabit bir üretim miktarının tamamıyla çıkışından bu yana açıklanmış olması ve üretim miktarının ise 2141 gibi belirli bir yıla kadar belli olması, yani her şeyin adım adım verili olması ve Bitcoin'in nereye gideceğinin matematiksel olarak açıklanmış olması Bitcoin'i diğer coinlerden ayırıyor. O yüzden Bitcoin'in varlığına ve diğer <laughs> coinlerden farklılığına inandığımız için, yani gördüğümüz için buna daha fazla insanlar yatırım yapıyorlar. Kurumsal yatırımcılar da aynı şekilde buna daha fazla yatırım yapıyorlar. Tabii onun yanı sıra Ethereum'a da yatırım yapan insanlar da var. Ethereum da son zamanlarda büyümesine rağmen ama Bitcoin gibi sağlam temelleri olmayan, para arzının bile henüz daha belli olmamış bir tarafı da var. O yüzden dolayı Bitcoin'i diğer kripto paralardan ayrı tutuyorum demiştim. Şimdi Bitcoin bu kadar değerlendi. Daha fazla değerlenecek mi ve bu internetten para kazanmanın yöntemlerinden bir tanesi olarak gerçekten sizlere geçiminizi sağlamanız konusunda para kazandırabilecek mi? Bunu bir konuşalım önce. Tabii ki internetten kripto para yatırımıyla para kazanan insanlar var. Ama buradan geçiminizi sağlayabilir misiniz? Bu birazcık da sizin cebinizdeki sermayenize bağlı baktığınız zaman ve yaptığınız alım satımlara bağlı. Ben şimdi günlük al sat yaparak para kazanın diyebilirim ama bu sizi biraz yıpratabilir. Dolayısıyla bu konuyla alakalı eğitimler almanız gerekebilir ve para harcamanız gerekebilir. Tabii ki ama normal hayatınızı devam ettirerek ekstradan işte senede birkaç kere al sat yaparak paralar kazanabilirsiniz. Bu da size ek bir gelir olmuş olur. Belki de sermayenize göre gerçekten <laughs> güzel bir gelir olmuş olur. Senede bir satışınızla işte bütün yılınızın giderlerini karşılayabilirsiniz. Bu sizin tabii ki cebinizdeki paranıza, kapitalinize bağlı, sermayenize bağlı bir şey.
Şimdi Bitcoin'in tamamıyla değerlenmesi ne zaman son bulur diye soracak olursanız bence hiçbir zaman son bulmayacaktır. Her zaman değerlenecektir. Çünkü neden? Bu parasal sistem içerisinde biliyorsunuz ki Bitcoin'e sahip olan insanların, Bitcoin'in kilitli olmuş olan insanların bir şekilde ortadan kaybolması, Bitcoin'lerin ortadan kaybolması veya işte alınan paraların yok olması gibi birçok şey söz konusu olacak ilerleyen zamanlarda. O yüzden yeni sürekli gelen insanların Bitcoin talep etmesi, sürekli olarak değer kazanması tabii ki daha enflasyonsuz bir dünyayı ortaya çıkartabilecektir. Pekala, ben şundan bahsediyorum. Eğer Bitcoin bir yatırım aracıysa ve bu yatırım aracını işte alışveriş değeri olarak kullanabilir miyiz? Yoksa işte Bitcoin yeni bir parasal sistem mi? Yoksa işte sadece bir yatırım aracı mı? Bir altın gibi bir değer mi? Bunu bir düşünmek gerekiyor aslında. Baktığınız zaman Bitcoin'in temel çıkış amacı kişiden kişiye para transferi dediğimiz, yani bugün markete, bakkala veya işte başka bir yere gittiğiniz zaman ekmek dahil alırken Bitcoin ödeyebileceğimiz dünyaya, yani öyle bir sisteme kadar ilerlediğimiz zaman Bitcoin'in değerinin çok çok daha fazla olacağını ve her geçen gün daha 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 değerleneceğini kestirebiliyorum yani bu konuda. Tabii ki o zaman işte normal mevcut paralar ortadan kalkacak mı? İşte devlet paraları ortadan kalkacak mı? Dünyada sadece tek bir para sistemi mi olacak? Bunlar tabii ki tartışılır. Ama baktığınız zaman böyle bir şey olmayabilir ki olmayacaktır da zaten. Hani devletler bu konuda işte temkinli davrandılar. Hala da davranmaya da devam ediyorlar zaten. Hala daha tam anlamıyla bir regüle olmuş bir piyasa değil yani baktığınız zaman Bitcoin piyasası. Hala henüz devlet mekanizmasına entegre etmeye çalışıyorlar bu para birimini. Ondan dolayı çok daha fazla önümüzde yıllar olduğunu, özellikle yani önümüzde derken Bitcoin'in önümüzde çok fazla yılları olduğunu ve daha daha fazla değerleneceğine inandığım için bu kripto paralara yatırım yapma konusu, yani Bitcoin'e yatırım yapma konusu internetten size para kazandıracak, yani artı olacak bir başlık olarak değerlenip kendi listemin içine koydum.
Dediğim gibi video biraz uzun oldu sanırım ya da olması gerektiği <laughs> gibi de oldu. Bu videoyu çekme planım yoktu. Takip ettiğim kanallardan bazıları böyle günübirlik bir video çektiler onlar da. Ben de günübirlik bir video çektim. Sistemsiz bir video oldu. Konuyla alakalı, yani o size bahsettiğim internetten para kazanmayla alakalı 15 başlığın içerisinde Bitcoin alın satımıyla alakalı bir başlık olduğu için ve Bitcoin'de de çok güzel bir gelişme olduğu için 31.000, 32.000 dolarlara yükseldiğini gördüğüm için bu konuyla alakalı bir video çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, yorumlar yapın. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Olumlu veya olumsuz her türlü yorumu yapabilirsiniz. Sevdiklerinizle bu videoları paylaşabilir. Hatta kendinizi bu kanal veya farklı kanallarla beraber geliştirdikten sonra sizler de bir YouTube kanalı açarak gelir elde edebilirsiniz. Bu konuyla alakalı da ekstradan videolar çekmeyi planlıyorum. Beni dinlediğiniz için yine teşekkür ederim. Abone olup bana destek olursanız daha fazla videonun gelmesini ve daha fazla bilgilendirilme olmasını sağlayacağım. Böylece ücretsiz bilgiye, erişilebilir bilgiye ulaşıp hem ekosisteme bir faydam olacak, hem sizlere bir faydam olacak, hem de kendime sizler tarafından bir fayda olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım 2021 çok güzel geçer. Çok mutlu olursunuz ve iyi kazançlar elde edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.